Evet, geliyor şu anda. Evet, deminden beri birkaç ses seans yaptım, vücudunuzdan çıktı mı vücudunuz enerji?
Şey hissettim yani şuradan bir ağırlık çıkıp parmaklarımdan böyle bir, bir şey elektriklenme aktı gibi hissettim.
Evet, bu elektrik, biyoenerji. Biyoenerji size anlatayım. Biyoenerji var mı? Her insanda biyoenerji vardır yani. Kamerada görebilirsiniz. Biyoenerji insanda vardır yani. Yaşıyorsak her yaşam enerjisi vardır yani. Biliyor musunuz?
Hı hı.
Siz neredesiniz?
Zonguldak.
Burası neresi?
İstanbul.
Daha nere burası? Hastane nere burası?
Ha, burası klinik, Real, e, nöropsikolojik kliniği.
Evet, psikoloji. Ama herhangi senin bir öyle bir problemin, hastalığın yok yani.
Yok yok.
Çok sağlığın yedik, çok...
Ben ben misafir olarak geldim.
Evet, misafir olarak geldin ama şu anda çok olumlusun ya. Herhangi bir hastalığın yok ama hafif stres olabilir yani. O da çıktı parmaklarından. Hemşire hanım da yanımızda. E, demin birkaç hemşire yaptık. Nasıl gördün hemşire hanım?
Yani bir öne doğru gitti geldi resmen.
Evet, biyoenerji doktorumuz da gördü bizi. Canlı yayına katıldı.
Evet, katıldınız. Sabah programa çıktınız.
Evet. Evet. E, şu anda rahatladın mı biraz?
Vallahi rahat.
Rahatladınız.
Ben böyle bir şeye inanmam ama rahatladım yani.
Kameraya söyle ha.
Vallahi inanmam ama rahatladım yani. Gayet keyifliydi.
İsminizi alabilir miyim?
Fatma.
Fatma, soyadın ne?
Seyrek.
Seni siteye atacağım. Sen istersen hatırlasan kalacak.
Teşekkür ederim.
Hadi, isteğiniz var mı?
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Helal edin hakkınızı.
Sağ ol.